Evet Mr. Beast, beni neden buraya çağırdın?
Selam Kestane. Zengin olmak ister misin?
Tabii isterim.
Güzel, bir arenam var benim. Sağ tarafımdaki dağın arkalarında. Eğer 1 milyon dolar istiyorsan git ve oradaki tüm düşmanları yen.
Tamam dostum, çok sağ ol. Oha arkadaşlar, şuna bakın. Mr. Beast bana meydan okudu. Evet, Mr. Beast'in söylediğine göre dövüş arenası burada olmalı. İşte orada. Oha, o adamlar neden o kadar büyük? Galiba Mr. Beast'in korumaları onlar. Selam bayım, Mr. Beast yani Jimmy burada dövüşeceğimi söyledi. Kendisi burada mı?
Kendisi burada değil.
Kısa kes. Dövüşmek için iki altın parçası vermen gerekiyor. Gel, ver ve küreği alıp içeri gir.
Tamam abi, kızma, korkuyorum senden ya.
Girebilirsin.
Of arkadaşlar, yağmur başladı. Neyse, hadi girelim. İçeride olabilirler. 3, 2, 1. Yoklar neyse ki. Resmen kürekle dövüşeceğim, şuna bakın. Lan dövüş başlamış. İçeri dalıp dövmeliyim şu manyakları. Lan kürekle nasıl döveyim bunları? Eyvah, öleceğim. Lan kaç kişi var burada? Okçular birbirine saldırıyor. Bir de konuşmuyor bunlar nedense. Hey bayım, beni anlıyor musunuz? Cevap veren yok gördüğünüz gibi. Lan çok dayanıklılar, ölmüyorlar. Kürek işe yaramıyor gibi. Ama nüfusları bayağı bir azaldı. Lan vurma. Canım az kaldı ve acıktım. Ölmemeliyim. Şunların hepsini yenip büyük ödülü almak için sabırsızlanıyorum. Ölmek bilmiyor mu bunlar ya? Haydi bakalım, çok az kaldı. Sen de öldün. Dikkat! Bıktık kardeşim, bıktık.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Ölmemek için bunu yemek zorundayım. Lan bu da karnımı ağrıttı. Ah, çok ağrıyor. Ama şunları yenmeliyim, sonra karın ağrımla ilgilenirim. Son olarak sen, gel bakalım. Oh be, bitti sonunda. Şu kafaları dizelim şuraya. Lan oha, sabaha ışınlandım. Level 2'ye geçtim sanırım. Silahım da değişmiş oha. Süper elmas balta. Atlıyor. Rum. Eyvah arkadaşlar, şunlara bakın nasıl geliyorlar. Lan hizli çocuklar var eyvah. Bunlar beni yemez inşallah. Bu sefer çok fazlalar dostlar. Siz sıkılmayın diye buraları hızlandırıyorum dostlar. Ölün artık be.
Arkadaşlar Jimmy'nin vereceği o ödülleri o kadar çok istiyorum ki bunların hepsiyle dövüşüyorum. Tabii çok emek veriyorum. Bu yüzden emeğim için abone olu bir de like atarsanız çok mutlu olurum. Haydi şu kafaları dizelim. Oha arkadaşlar daha çok kişi var ama silahım gayet iyi. Uzun elmas kılıç. Haydi bismillah. Oha hepsi kovalıyor lan, ye çabuk şunu. Lan manyak gibiler. Arkadaşlar diğer levellerden çok daha zor. Çocuklar bir durun lan. Arkadaşlar bu da ne? Burada en az 30 kişi var. Çocukları saymıyorum bile. Ayrıca çocuklar hem daha güçlü hem daha hızlı. Bu ne ya böyle? Aynı anda hepsine vurabiliyorum, şuna bakın. Altın elma dayanmayacak gibi. Jimmy bizi uğraştırdığın işlere bak ya. Neyse işin ucunda deli gibi para var. Zengin olacağım sonunda. Onun için sizin hepinizi döveceğim ulan, gelin buraya. Lan sıkıştırmayın beni eşek herifler. Oh be bitti çok şükür. Şunu yiyeyim de canım dolsun. Al şu çöpleri, al al al. Evet kafaları yerleştirelim yeniden. Lan maymun kafası, haha. Hayda, başlıyor yine bizim mesai. Neyse en azından ultra netherite baltam var. Bismillah. Oha arkadaşlar bu ne kalabalık. Şimdi anladım neden 15 altın elmam olduğunu. Hadi bu son level. Bunu kazanırsam 1 milyon dolar benim. Kazanamazsam da en azından bir sandık dolusu elmas alacağım. Ama bunu yapabilirim, kazanacağım. Lan yuh, hiç böyle bir kalabalık görmemiştim daha önce. Ben bunları nasıl yeneyim? Bu Jimmy delirmiş mi? Aralarına girdiğim anda ölürüm oğlum ben bunların. Kaç kestane? Öleceğim lan öleceğim.
Kardeşim ne iş ya? Akşam oldu hala dövüşüyorum, bu nedir ya? Lan kazanacağım galiba, oha 1 milyon dolar. Çok lüks yerlere gideceğim, müthiş arabalar alacağım. Gelin lan buraya. Ah! Sen ciddi misin lan? Ulan 1 milyon dolar alacaktım. Eşek yaratıklar, Allah belanızı ver. Lan mezarım var. Ama bu benim kafam değil ki lan. Neyse Jimmy, gel artık. Kaybettim. Bari elmaslarımı ver.
Klasik patlamamla girdim ortama. Selam Kestane, nasılsın? Muhtemelen kötüsün çünkü az önce tam 1 milyon dolar kaybettin. Ama üzülme sakın, gel sana vereceğim başka bir şey var.
Lan kazma nereden çıktı?
Zaten vardı bende. Kestane buradan çıkınca herkes evine gitsin, parayı sonra vereceğim.
Tamamdır, haydi gel.
Al şunu da kır şu kapıyı.
Ver bakalım Jimmy. Sağ ol. Senin korumalar neden halen buradalar?
Onlar hep burada bekler arenama kimse girmesin diye. Bazen bizim ekiple gelip takılıyoruz burada.
Tamam, haydi görüşürüz.
Sana da görüşürüz ahbap. Yarın aşağıdaki çimenlere gel, parayı orada vereceğim.
Tamamdır. Jimmy tam burada olmalı. Beni buraya çağırdı. İşte orada korumalarıyla beraber. Jimmy geldim dostum.
Hoş geldin, işte beklediğin ödül arkamdaki sandıkta. Hayırlı olsun.
Oley be, açıyorum. 3, 2, 1. Oha arkadaşlar, şu dev hazineye bakın. Jimmy ne kadar teşekkür etsem azdır. Arkadaşlar, Jimmy sayesinde zengin oldum. Daha fazla bu tarz video için abone olup yorumlara güzel bir şey yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, bay bay.